Evet fıstıklarım. Gel bakalım. Yeni öğrenciler değilsin. Gel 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 gel. Aslan Burgaz gel. Gel Burgaz gel. Yemek isteyen var mı? Var mı yemek isteyen? Yok mu lan? Karnınız tok mu oğlum? Burgaz. Gel oğlum gel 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 gel. Aşkım benim aşkım gel. Burgaz'dan başka kimse yemiyor. Siz yemeyeceksiniz mi lan? He? Var mı isteyen? Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel, benim yakışıklı oğlum benim gel. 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 Çık çık çık. Aferin sana. Çık oğlum oraya. Çık oğlum oraya. Aferin benim paşama. Benim aslanım burada. Ha. Ha, var mı yemek isteyen? Yeni arkadaşlar. Var mı yemek isteyen? Sedef. Sivri. Yemek isteyen var mı lan? Koko. Sen bir yiyecek gibi duruyorsun. Gel. Koko. Yiyecek mi oğlum? Kokoş. Yemeyecek misiniz lan? Gel. Gel kokoşum gel. Gel. Aferin sana kokoş. Aferin sana kokoş. Aferin benim kokuşuma. Sivri sen de yiyecek gibi duruyorsun ha. Sivri. Gel Sivri sen de gel. Gel Sivri sen de. Gel Sivri gel. Gel Sivri gel. Aferin oğlum gel. Gel Sivricik. Gel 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 gel. Sivri sen de gel oğlum. Sen de gel oğlum Sivri. Sedef'in karnı tok galiba. Şşt, kavga etmeyin kızlar. Kızlar kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Bak keçilere bak ya. Kavga etmeyin lan. Hı. Sedef. Kız. Sedef. Sedef. Sedef o. Gel Sedef hoş. Sivri. Senin de gönlün var gibi gel. Gel sen yeni başladın okula gel. Gel sen yeni başladın. Aferin benim oğluma. Bunların hepsi akıllı. Gel sen yeni başladın gel. Gel bakayım. Gel lan. Totoş. Gel oğlum benim. Aferin sana. Çıkacağım elime. Hadi zıpla elime. Hadi yaparsın. Hadi Sivri. Hadi benim Sivri oğlum hadi. Gel çıkarsın gel. Gel Sivri.
Sedef tabii karnını daha yeni do- doyurduğu için şu an Sivri oğlum elimi ısırma. Çık elime çık hadi gel. Hadi gel bak korkacak bir şey yokmuş gel. Gel benim güzel oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin. Gökçe sen de gel. Gel kız. Burgaz yemin ederim var ya. Yedim bitirdin ne varsa. Yedim bitirdin lan. Benim aslan yakışıklı oğlum. Ha? Aferin. Koko karnını doyurdun tabii sen de. Keratalar. Aferin sana, aferin sana. Fıştıklar. Gökçe gel. Gökçe gel. Gel kız gel. Gel Gökçem gel. Gel Gökçe gel. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin benim kuşuma. Gel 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 gel. Gel Gökçe'cim gel. Aferin sana. Aferin benim minnoşlarıma. Oğlum, kız ısırma. Kız anam ısırıyor. Anam ısırıyor. Isırma kız. Anam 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 anam. Anam ısırma kız. Keçi seni. Keçi seni. Gel, gel korkma gel kız gel. Gel korkma tamam ısır gel. Gel ısır gel. Gel gel. Aferin kızıma gel gel. Gel gel gel. Gel tamam ışır lan ışır tamam gel. Gel gel gel. Gel oğlum bu kadar ısırılmaz. Ah. Seni keçi. Gel abinle gel. Fıstık seni. Seni küçük fıstık. Aferin. Aferin benim minnoşlarıma. Koko. Dinleniyor musun lan? Üzüm nerede? Süslü üzüm. Süslü üzüm. Kız. Üzüm. Fıstık. Üzüm. Bak bakayım bana. Hiç bakıyor mu ya? Hiç bakıyor mu? Kız Gökçe. Bak sen çok ısırıyorsun ha. Bak. Kız bir şey yok orada bir şey yok. Kerata. Keşif mi yapıyorsun? Kazı mı yapacaksın? Ne yapacaksın? Heh? Git.
Burgaz. Lan sen niye doymuyorsun hiç? Keçi. Bak hala Gökçe neyi karıştırıyor. Kerata seni, kerata seni. Kerata seni. Sivri, doydun mu oğlum? Sivri. Doydun mu oğlum? Sedef. Benim mağrur kızım. Fıstıklarım benim. Fıstıklarım benim. Gel kız gel. Bak şimdi var ya ışırırım ha. Vallahi buralarını yerim bak. Buralarını yerim senin. Yiyeyim mi lan buralarını? Ekmek arası yaparım bak size. Bak size ekmek arası. Ah ısırma lan. Bak keçiye bak. Ne var oraya, yem mi düştü araya? Ala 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 ala. Isırmayı öğrendi kerata. Isırmayı öğrendi. Isırmayı öğrendi kerata. Ha ne, kızdın mı? Kızdın mı? Kızdın mı kız? Kızdın mı? Aa, ısırma kız. Isırma kız. Bak bak bak, maymun maymun maymun. Maymun ha. Hani sen çok korkuyordun bir zamanlar. Korkuyor muydun lan? Ha? Hani? Hani ne oldu? Abini kıskandın ha? Şek. Ye benim güzel oğlum ye. Burgaz var ya, sen gerçekten adamımsın. Sen gerçekten adamımsın. Koko bugün bugün Koko formunda mısın sen? Ha? Kokoş? Ha. Kokoş. Evet. Fındık. Gel. Gel Sivri gel. Gel Sivri gel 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 gel. Aslan oğlum benim. Bu yeni başladı. Bu bugün başladı bak. Bak bu bugün başladı. Bak bak bak. Namussuz'a bak. Hiç korkuyor mu? Oğlum sen hiç korkusuz çıktın ha Sivri. Sivri sen çok korkusuz çıktın. Nasıl oluyor bu iş? Abine çektin sen ha. Burgaz'a çektin. Maşallah. Gerçi hepiniz korkusuzsunuz ama. Koko gel oğlum gel. Gel Koko gel. Gel oğlum gel. Parti var gel. Koko. Beyaz Prens. Gelecek mi? Bak kızma kız. Kızma kız. Bak bak bak, kavga etmeyin oğlum, kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Aferin sana. Aferin benim oğluşuma. Burgaz. Bak. Senin gözün bir kapıya bakıyor sanki. Oğlum sizi salacağım. Hepinizi salacağım. Sen merak etme. Merak etmeyin oğlum.
Merak etmeyin. Gökçe. Gökçe ne yapıyorsun? Bak. Sivri aslan oğlum, aferin. Burgaz'a rakip. Burgaz rakiplerin çoğalıyor. Bak. Kız ne yapıyorsun sen? Kazım yapıyorsun elimi. Keçi seni. Bak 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 bak. Eşek sıpası. Sivri. Oğlum bak Sivri. Ablana özenme. Ablana özenme kız. Ablana özenme lan. Kokoş. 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 Kokoşum benim. Kokoşum benim. Gel kokoş. Gel kokoş. Gel oğlum gel. Gel kokoşum gel. Gel kokoş gel. Kokiş. Biraz daha yem vereyim mi? Dur şu alttan alayım ya. Al. Yiyen var mı? Yiyen var mı cicikler? Gel. Aferin benim. Burgazıma gel kız. Gel Gökçe gel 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 gel. Aferin sana Koko. Gel oğlum sen de. Gel oğlum sen de Koko. Gel bak herkes indi gel. Gel sen de in gel. Aferin benim Kokoma. Düştüm bak. Gene düştün keçik. Gene düştün keçik. Hı. Düştün mü lan? Kokoş. Kokoşum. Gökçe. Al. Al benim kızım. Aferin benim kızıma. Sedef. Kızım merak etme, sen de alışacaksın. Sen de alışacaksın. Sen de alışacaksın. Kokoş. Geleceğim mi lan? Geleceğim mi Kokoş? Geleceğim mi? Bak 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 bak. Keratalar sizi. Keratalar sizi. Keratalar sizi. Keratalar sizi. Koko gel oğlum. Gel oğlum benim gel. Oğlum pirana gibi yiyorsunuz vallahi ya. Aferin. Hadi gel. Yiyeceğim kız. Bak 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 Sivri'ye bak, Sivri'ye bak. Bak daha yeni başladı okula bak. Yeni başlayan çocuğa bak. Üzüm. Kızım. Gel. Gelmediğin kabahat senin üzüm. Gel. Abla. Üzüm abla. Gel. Al işte. Gel. Aferin sana üzüm abla. Bak Gökçe'yi görüyor musun Gökçe'yi? Kardeşin. Kardeşini görüyorsun ama panter panter. Gel Koko gel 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 oğlum gel. Gel Kokoşum gel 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 gel. Gel. Keratalar size. Kerata. Vay Sivri'ye bak. Sivri'ye bak hele. Oğlum bu ne hız. Daha yeni başladın sen. Sen daha yeni başladın. E tabi kanın farklı olunca tabi. Kanın güzel olunca.
Babana mı çektin, dedene mi çektin lan? Ha? Keratalar sizi. Keratalar sizi. Koko. Burgaz. Benim aslanlarım. Benim güzel çocuklarım benim. Benim. Sevim. Hayır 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 hayır. Çıkmak yok. Bak. Burgaz. Sen yanlış yollarda geziyorsun Burgaz. Sen yanlış yollarda geziyorsun Burgaz. Bak bakayım, bir poz ver bakayım oğlum. Bir poz ver bakayım oğlum. Aslan oğlum benim. Yakışıklı oğlum. Maşallah. Benim yakışıklı oğluma. Benim yakışıklı oğluma maşallah. Burgaz. Sen benim favorimsin oğlum. Sen benim favorimsin. Sivri de gerçi zorluyor bak. Koko da zorluyor seni. Bak bak maşallah senin rengine bak. Şunun rengine bak ya. Güzellik bu, güzellik güzellik. Şş, çıkmak yok Burgaz. Oğlum daha çok gençsin. Sonra çıkacaksın sen, merak etme, çıkartacağım seni. Sen biraz böyle buralarda takıl. Arkadaşlarınla seni çıkartacağım. Daha değil ama. Bak bak Sivri'ye bak bak. Sivri ısırma şeylerine geçti. Sen bugün başlamadın mı? Kerata bak vallahi döverim seni. Duydun mu lan? Döverim seni bak. Seni döverim. Döveyim mi lan seni? Nasıl döveceğim lan? Lan bir vursam yapışacaksın duvara lan. Lan Burgaz. Kokoş. Kokoşum. Kokoşum. Bak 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 kerata seni kerata. Kokuşum benim. Bak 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 namussuza bak, namussuza bak. Vay kerata. Benim aslan oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çık bakayım. İzoş. Hadi çık bakayım. Çıkın bakayım. Çıkın bakayım. Burgaz gel, sen salıncağı seviyorsun. Gel sen salıncağa çık oğlum. Aferin sana. Sen de buraya çık oğlum. Çık oğlum buraya. Çık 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 oğlum. Aferin. Bravo.